Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün nasip olursa soğuk baklava yapacağım. Son zamanlarda bayağı çok duymuşsunuzdur belki siz de. Araştırdım biraz da. Ben de ilk defa yapacağım bugün. Nasip olursa inşallah. Hem oğlumun doğum günü yarın, hem onu dedim şey olsun, hazırlık olsun. Hem bir yapmış denemiş oluruz dedim. İşte tariflerimi söyleyeyim arkadaşlarım, hayırlısından inşallah. Bir tane hazır baklavalık yukam vardı. Bunu şey yaptım yalnız ben tepsime göre şöyle tepsimi koydum. Tepsime göre kestim baklavamı şu şekilde. Fazlasını da şey yapacağım. Buraya kenarı koydum. Hatta fazlasını aralarını tekrar kullanacağım. Şu şekilde fazlasını kestim kenarlarından. Bunu da kullanacağım. Tepsime göre ayarladım. 1,5 su bardağı cevizim var. Onu şey yaptım. Rondodan geçirdim. Kırdım. 2 su bardağı toz şekerim var. 1 su bardağı su. 3 su bardağı süt lazım. Ben birini göstermek için şey koydum. Bir tane vanilya zuka. 200 gram tereyağı lazım. Bir de en son üzerine sıvı yağ lazım. Yarım çay bardağı falan sıvı yağ kullanacağım. İlk etapta önce arkadaşlarım şimdi şeyimi yapacağım. Şerbetimi hazırlayacağım bir. Onu bir şey yapalım, göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. 2 su bardağı toz şekerimi koyuyorum. Aynı bu bardaklarla ölçtüm tekrar. 1 su bardağı suyumu koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu bir ocağa koyacağım. Önce bir şeyimi, şekerimi şey yapacağım, eriteceğim arkadaşlar. Sütünüzü daha sonra koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olur. Ben de yapan arkadaşlarınkilere baktım. YouTube'dan baktım. Ben de ilk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. Hem oğlumun doğum günü dedim. Arkadaşları falan gelecek. Yerler. Hem de yapmış oluruz dedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde. Arkadaşlarım sizler ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Böyle işte bugün bundan şey yapalım dedik. Havalarımız artık ısındı. Bahçemiz var. Oraya iniyoruz biz sık sık. Sizler de iyisinizdir inşallah. Çok şükür hastalıklar da devam ediyor ama biraz azaldı sanki. O şekilde. Biraz şerbetim azıcık şey olsun. Bir su kaynamaya başlasın. Bu kaynadıktan sonra şeker eriyince sütü ilave edeceğim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Ben sizi sıkmayayım. O arada ben hatta şey yapayım. Tereyağımın altını açayım. Onu da eriteyim. Bunu şey baklavamı yaparken yufkamın arasına şey yapacağım. Koyacağım. 200 gram tereyağım var orada. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir şerbetim oldu. Bir bardak sütümü koydum. Şimdi ikinciye koyuyorum. Bir bardak daha koyacağım. Sütüm bitti. Yeni paketimi alayım ben. Bir taşım bunu kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım zaten.
Bu arada şeyimi de erittim. Tereyağım da eridi. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Ben bir sütümü ayarlayayım. Arkadaşlar şerbetim eridi. Biraz kaynadı. Sütümü koyuyorum. 2 bardağını koydum. Bu 3. bardak sütüm. Biraz bunun kaynaması lazım. Şöyle hemen bir taşım kaynaması lazım. Ondan sonra şey yapacağız. Bir kenara çekeceğim. Biraz ılıması lazım. Ben o ara şeyimle baklavamı yapacağım. Şerbetimin ılık olması lazım. O ara tereyağım da eridi arkadaşlar. Altını şimdi kapattım. Bu şekilde. Üstünün şeysini ben almayacağım. Çünkü gerek yok. İçinde zaten şey olacak o. Görünmeyecek bile. Hani kimi arkadaşlar baktığım, izlediğim arkadaşlar üstünün şeysini almış, köpüğünü falan ama ben almayacağım. Gerek yok çünkü. Zaten şeyin kulağın arasını dökeceğimiz için hiç fark etmez. En üst tabanında zaten sıvı yağ süreceğim. Hani en üst tabanını koysaydık tereyağını o zaman o köpükler yanık gibi oluyordu. Olur. Ama ben zaten şey yapacağım ya, sırf aralarını süreceğim için, üzerine sıvı yağ yapacağım için bir şey olmaz hani. Tekrar zaten oralarını göstereceğim de onu söylemek istedim. Bu şekilde. Şimdi ben bunun bir de vanilya şekerini koyayım. Bir tane vanilya şeker lazımdı. Bismillah. Arkadaşlar şerbetim bir taşım kaynadı. Bu şekilde. Bayağı köpürdü, hatta yukarı kadar çıktı. Taşmasın diye hemen kapattım. Bunu şimdi ben arkadaşlar bir kenara alacağım. Artık bunu birazcık soğuma bırakacağım. Şimdi altını kapattım. Bu şekilde. Şimdi tatlımız geçeceğiz arkadaşlar. O hazır. Arkadaşlar şimdi artık baklavamı yapmaya başlayacağım. Tepsimin dibine sıvı yağlarını azıcık yağladım. Fırçadan sürdüm. Şimdi artık başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Valla bu 470 gramlık bir hazır baklavalık yufkaydı. Kaç tane var içinde ben yani saymadım, bilmiyorum. Şöyle. Azıcık da şöyle yapalım. Bu şekilde. Her katını arkadaşlar tereyağını gezdireceğim şöyle. Bismillah. Şimdi şöyle her tarafını gelsin.
Arkadaşlar ben bu şekilde yapmaya devam edeyim. O ara o kırıkları da aralarına koyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ziyan etmeyelim onları da. Bismillah. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yapmaya devam ediyorum. Toplam 18 tane şey varmış. Yukam varmış. Oğlum saydırttırdım. Bir de ben o kesikleri de aralarına koydum bu şekilde. Alt tabanının biraz daha kalın olması lazım. O yüzden bayağısını alt tabanını kullanmış oldum. Üstüne hani fazla şey çok fazla olmasını gerek yok. Geri kalanı zaten üstünü kullanacağım. Şimdi artık cevizini koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz iri çektim. Çok şey yapmadım. Hani çok da ince yapmadım. Cevizim de bahçemin cevizi arkadaşlar. Kendi bahçemiz var şeyde. Ceviz ağacımız var. Biraz bol koyacağım o yüzden. Bismillah. Tabanını bayağı kalın yaptım. Üstü ince olsa da dediğim gibi fark etmez. Tabanının şey olması lazım, kalın olması lazım biraz. Bayağı bol oldu cevizimiz de. Buyurun gelin yiyelim hep beraber arkadaşlar. Şu biraz yere kalmış. Şunu alayım. Şimdi tekrar üzerine yukasını bir daha koyacağım. Bir kat yuka bir kat şey yaptım. Tereyağı sürdüm arkadaşlar. O şekilde devam ettim. Şöyle. Tekrar şey yapacağım. Bir tanesini daha göstereyim. Ondan sonra şey yaparız. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben baklavam bitti. Üzerine sıvı yağ sürdüm fırçamlana. Şimdi artık kesiyorum. Şöyle biraz ben büyük kestim. Oğlum büyük olsun dedi. Büyük kestim. Şey yapıyorum şöyle. Biraz verev kesiyorum yani şu şekilde. Kaymasın diye şöyle tutuyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ben tekrar kesmeye devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben kestim baklava dilimlerimi. Şimdi artık 180 derece alt üst pişirmeli fırını süreceğim. Yaklaşık galiba 40-45 dakika sürer. Onu tekrar kontrol ederim. Bu şekilde. Çok kolay, çok basit. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah güzel olur. Şerbetimi de kenara koydum. Uluyor şimdi. Şimdi artık fırınımı koyabilirim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu şekilde arkadaşlar. 180 derecede. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar şerbetim ılık. Baklavam da ılık. Şimdi artık şerbetini dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar soğuk sütlü şerbetli baklavamız, soğuk baklavamız oldu. Fırından çıkardım işte, şerbetini döktüm. Zaten dökerken göstermiştim. Aradan bir iki saat geçti. Biraz kendini çekti. Çok güzel görünüyor. Üzerine biraz kakao ve çikolata rendeledim işte. Onu döktüm. Bu şekilde. Çok güzel görünüyor. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar yiyenler afiyet şifa olsun inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.